Yoksa Duymadın Mı kanalının muhteşem izleyicileri, merhaba. Bugün farklı bir dedektif bulmaca ile karşınızdayız. Size olay yerine ait bir fotoğraf gösterip ardından dokuz soru soracağız. Sorulardan sonra nedenleriyle birlikte cevapları açıklayacağız. Kaç doğrunuz olduğunu bir yere not edin. En sonda bir değerlendirme olacak. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Banyodaki sır. Jale acilen doktoru arar ve şöyle der. Kocam banyoda yere düştü ve şu an bilinçsiz bir şekilde yerde yatıyor. Sanırım duş alırken yerdeki sabuna bastı ve düşüp kafasını vurdu. Onu hiç hareket ettirmedim. Üzerine bir havlu örttüm ve hemen sizi aradım. Lütfen yardım edin. Doktor eve gelir ve adamın başının sağ tarafına aldığı darbe yüzünden öldüğünü anlar. Olay yerine hemen polisler çağrılır. Soruşturmayı yürüten baş dedektif olarak sen bu olayı çözebilecek misin? bir. Adam dişlerini duştayken mi fırçalıyordu? iki. Duş kabini kullanılmış mıydı? üç. Duş kabinindeki kişi Jale'nin kocası mıydı? dört. Sabunun duş kabini yerine banyo zemininde olması normal mi? beş. Adam sabuna basıp kaymış olabilir mi? altı. Yerdeki kırık şişe adam yere düşmeden önce kırılmış olabilir mi? yedi. Duştaki kişi Jale miydi? sekiz. Bu bir cinayet mi yoksa kaza mı? dokuz. Şüpheliyi tutuklamak için yeterli kanıt var mı?
Hazırsanız sır kapısı aralanıyor. İşte cevaplar. bir. Doğru cevap B. Adam dişlerini duştayken fırçalamıyor. Çünkü üzerine macun sıkılmış diş fırçası tam yere düştüğü an elindeymiş. iki. Doğru cevap A. Duş kabini kullanılmış. Çünkü duş zemini ıslak ve duş başlığından su damlıyor. üç. Doğru cevap B. Duştaki kişi Jale'nin kocası olamaz. Çünkü ayakları ıslak değil. dört. Doğru cevap B. Sabun duş kabini içinde olmalıydı. Çünkü sabunun kabin kapısından dışarı çıkması imkansızdır. beş. Doğru cevap B. Adam sabuna basıp kaymış olamaz. Çünkü sabuna basıp düşse vücudu o pozisyonda olmazdı. Düşme açısı yanlış. altı. Doğru cevap B. Şişe önceden kırılmış olamaz. Çünkü öyle olsa adam çıplak ayak ile şişenin hemen yanında durmazdı. yedi. Doğru cevap A. Duştaki kişi Jale'ydi. Çünkü duş kabininden dışarı çıkan topuklu ayakkabı izleri var. sekiz. Doğru cevap B. Bu kaza süsü verilmeye çalışılmış bir cinayet. Çünkü olay yerinde birbiriyle uyuşmayan deliller var. dokuz. Doğru cevap A. Katil Jale'dir. Elde yeterince kanıt var. Adam dişlerini fırçalamak için eğildiği sırada Jale kafasına tartı ile vurur. Adam yere düşerken eli parfüm şişesine çarpar ve kırılır. Sonra Jale olaya kaza süsü vermek için duş kabinine girer, sabunu ıslatıp düzgünce yere koyar. Sonra da ellerini kurulamak için içgüdüsel olarak kendi havlusunu kullanır. Ve en önemlisi, kimse öldüğünden emin olmadığı birinin yüzünü ceset gibi örtmez. Olay çözüldü. Peki sen nasıl bir dedektifsin? İşte değerlendirme. Diğer bulmacalardan farklı olan bu resimli dedektif bulmaca serisini sevdiniz mi? Devamını isterseniz yorumlarda yazın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.